Bununla başlayacağım arkadaşlar. Sayori Shad.
Baba.
Efendim babacığım.
Orta bu toy aşağı.
Hayır, aşağı koyma. O aşağı konulmaz.
Bu toy.
Ben şimdi alacağım zaten senden onu.
Hadi çabuk. Ah.
Ne oldu? Ver bakalım. İyi yaşa.
Hadi ya. Çek.
Sarp, buradan çok sürpriz bir şey çıkartabiliriz.
Baba dur. At hadi at. Ben çok arkada.
Evet bence de.
Ne oldu?
Bir adet çizme. <laughs> Lastik çizme.
<laughs> Yok be.
Hadi at baba.
Atıyorum, hadi bakalım.
Onu balık sanıyor herhalde bunu.
He, atlar.
Geliyordu peşine.
Peşine. Atlar yani.
Yapma Sarp'cığım.
Uğurlu eldivenlerimizi de takalım. Eldivene alıştıktan sonra eldivensiz av yapamıyorsun ya. Hadi bakalım, dibe indi.
Hadi Sarp'ın şansına olsun.
Haydi babacığım, tutabilecek miyiz sence?
Ne?
Balık tutabilecek miyiz sence?
O çok. <laughs> Ana bak.
Bence bir şeyler alırız ya.
Bak ben de çıktım.
İnşallah maşallah.
Dibe inmedi daha. Dikkat et babacığım.
Baba.
He.
Bak.
Ne?
Bu çok baba.
Evet.
Bu şey akıntı mı var?
Vardır.
Yalnız böyle su soğuk gibi değil de sıcak gibi böyle duruyor.
Yok canım, burası hep soğuk olur ki.
Emin misin?
Hı hı.
Mesela şuralar.
Ana de
Hep soğuk olur burası.
Bilemedim.
ana oku hadi.
Sarp'cığım oturamayız çünkü buralar ıslak bak şu an. Yağmur yağmış ya. Nemlenmiş.
Kedi mi o?
Ha.
Nerede o?
Kedi ama kendi yok.
Platformun altında bence.
Bilemedim.
Ana bir deli vardı.
Ha?
Bak.
O miyavlamıyor. Başka miyavlıyor.
Adı.
Bilmiyorum ki bebeğim.
Baba yukarı çık bak.
Bir daha atalım.
Evet, güneş doğuyor. Güneş, güneş, güneş.
Evet, yağmur kesildi.
Adamın çantasında suyu bile var ya lan.
Tabii. Yeri geliyor canım, 4-5 saat.
O burada susuz kalır.
4-5 saat suyun içinde oluyorsun.
Allah Allah.
Tabii.
Tulumdayken çok terliyor ama değil mi?
Yazın fena ya. Güneş çıktı mı? Akıyor yani.
Paçalar.
<laughs> Aynen. Sarp'cığım dikkat et bak.
Ana bu dedi ya.
Evet, o yavru kedi biliyor musun? Bebek o da. Senin kadardır.
Ya.
Senin yaşın.
Şu aşağıda balık parladı.
Bu.
O büyük.
Oğlum.
Hı hı.
Ceren.
Ha?
Hayır bu
Bak şurada balık parlıyor.
Var mı?
çıktı.
Parlıyor bak bak bak.
Ama ne işte kocaman parlıyor orada. Kefal olabilir.
Kapanmıyor, kapanmıyor.
Bak tam şurada bak.
Ha.
Dikkat et, arada bir parlıyor.
Bak bu gözlük gösteriyor. Şurada yengeç mi var?
Gözlüksüz de parlıyor.
Oha evet. <laughs> Çok minik ama.
Bu aldım.
Aha.
Aldım işte be.
Oley.
Aldım. Of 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 of, çok büyük arkadaşlar. Çok büyük. Ne demiştim? Sürpriz bir şey çıkar demiştim buradan. Hadi hadi gel. Hadi. Oo. İp bitiyor, ip bitiyor. Çok büyük. Döndürmüyor ki. Allah'ım bu ne? Yapma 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 yapma. Yapma, ip bitti, yapma. Yapma. Abi orkinos gibi bir şey. Yazılı falan. Saracağım hızlı hızlı. Bu yine bir topuklayacaktır arkadaşlar. Çok iyi be. Bir balığı görelim. Gidecekse öyle gitsin.
Ama bu balık.
Bu balığı nasıl alacağız? Kepçe de yok.
Uzun balık hop.
Kepçe var mı abi yanında? Sağ olasın. Yazılı herhalde ya. Şuraya aşağı ineceğim de.
Baba büyük o.
Dur bakalım, geliyor Sarp'cığım.
Anne. Bak ıvı dedi asıldı. Anne bu düşmanı.
Karıcığım kocaman kocaman kocaman. Aa, vatoz mu lan bu? Vatoz mu? Yok yok, deve balığı, deve balığı. Deve balığı kocaman. Yapma yapma yapma. Yapma, taşa değme, taşa değme. Arkadaş bu 3 kilodan fazla.
Oo maşallah.
Abi kepçe kepçe. Gitme gitme gitme.
Abi şey yapma da onu şuradan alalım.
Of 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 of.
Ağzından alalım.
Abi sana zahmet be.
Şey yapma, yor yor. Azıcık yor.
Tamam. Abi sicimden tutma, ağzı yırtılır.
Abi ben balıkçıyım zaten.
Heh tamam, eyvallah, çok sağ olasın. Var mı?
Koptu kopacak abi, fazla kaldırma.
Tamam.
Fazla kaldırma abi.
Helal be abi be. Deve. Oh. Eyvallah abi. Sarp bak. Senin kısmetine. Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
Bir fotoğraf çekelim gari.
Olur olur çekeriz. Ha çıktı ağzından. Şuraya kenara alalım da.
Bebek oldu.
3'ten fazla. Çünkü daha önce 3 kilo tutmuştum ben.
Baba bu.
Maşallah maşallah.
Şunu tutsana aşkım.
Sarp'cığım senin şansın oğlum ya.
Bak.
Hem Sarp'ın şansını hem de
Ben oraya çalmadım.
arkadaşlar Sayori Shad. Ne demiştim biraz önce? Çok güzel sürpriz bir şeyler çıkar demiştim.
Anne ben de böyle çalmadım.
Kocaman.
Bir balık var.
Şöyle bakın.
Abi o tarafa fazla gitme de.
Yok yok abi, o gitmez artık bende o.
Aa bak ben sordum, bak sordum bak.
Kameraya sığıyor mu acaba? Canım.
Şöyle bir fotoğraf çekiyor ama.
He? Tamam abi. Canım şunu al da. Şöyle bir çek beni. Şöyle sabit tut, ben oradan alırım ekran resmi. Hayır çekme çekme, o çekiyor zaten.
Ne yapacağım?
Görüyor değil mi beni şu an?
Evet.
Tamam.
Sabit şu an.
Tamam bir saniye. Şöyle. Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Biraz karanlık gibi.
Evet, güneş abi.
Şöyle açını mı değiştirsen?
Deminden beri atlayanlar bunlarmış demek ki.
Baba bak bu adı
Efendim babacığım. Bu deve balığı sar.
Çok iyi.
dava balık değil.
Deve kadar.
Bak bu dede
Deve balığı. Gel abi.
Heh, hadi bakalım.
balık. <laughs>
Dik mi? Yatak mı? Yatay mı?
Çok sevdim.
Gel bu tarafa da sar. Seni ezmesin baban heyecandan.
Telefon balık oldu ama. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir daha attım. Video başlarken demiştim yani burası bugün çok güzel sürpriz balıklar verebilir demiştim. Çok güzel dağıldı. Pandora Sayori Shad deniyorum. Çok güzel bir rengi var.
Ama bu çok cüzü.
İlk böyle yaklaştığında parlayınca vatoza benzetmiştim. Yaslı ya tabii balık. Ama deve balığı. Ben biliyorsunuz bunu daha önce 3 kilosunu tutmuştum.
Baba.
Hasan'la beraber. Efendim?
Baba ip koptu.
Yok, kopmadı babacığım.
Şükür.
Hasan'la beraber tutmuştuk. Onun da kulakları çınlasın.
Ama bak bana doğru sordum.
Güzel mücadele etti. Yanımızda kepçe yoktu. Allah'tan. <laughs> Eyvallah abi, tekrar sağ ol. Şuradaki arkadaş geldi, yardımcı oldu. Onun sayesinde balığı da yukarıya çıkarttık.
Bu bak dedi alıyor.
Bakalım, tekrar bir attım. Deve balığı genelde sürü halinde gezer. Eğer varsa bir tane daha belki alabiliriz. Önemli değil yani. Balık kaçsa da sorun değil. Sadece bir görseydik yeterdi. Ama kısmetimizde almak varmış bugün. Çok güzel denk geldi. Çok güzel mücadele etti.
Ay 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 ay.
Bayağı bir hatta kalamayı boşalttı kendisi. Güzeldi ya.
Ama bak bu babam da değil diye.
Hadi bakalım.
Hı?
Başka denk gelecek mi?
Doğru sor. Ama bu saat pahalı yok.
Bugün yeni sahtelerimiz gelmişti. Kargodan aldık.
Baba.
İşte buraya geldik. Buradan da köye geçeceğiz.
Baba.
Geçerken hem yeni sahteyi denemek istedim. Hem de şöyle bir yarım saat at çek yapıp kafayı dağıtmak istedik. Daha sonra da yürüyüş yapacağız zaten.
Bana hiç yok bak.
Bugün izin günümüz. Bakalım başka bir şey olacak mı?
Hadi bir şey.
Anana bu.
Arkadaşlar yeni ürünlerimiz gelmişti bugün kargoyla. Kargoyu aldık. Köye geçerken de buraya saptık. Pandora Balıkçılık, Özgür Bey, Erol Bey, babacım yapma.
Sarp iğnesi var.
Ve Yılmaz abiye çok teşekkür ederim. Yeni gelen sahtemizi denedik. Ve şöyle mükemmel bir deve balığı, İskender ya da ayna balığı, siz ne dersiniz artık. Yaklaşık 3 kilodan fazla bu. Ölçeriz. Boyu da 70 santim ve üzeri diye tahmin ediyorum. Mükemmel bir boy, mükemmel bir mücadele etti. Zaten videosunu paylaşacağım. Herkese rast gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle sıfırladım arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. 74 santim. Aynen 74 santim.